Merhaba dostlarım. Yeni gelen hikayelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açarak beni destekleyebilirsiniz. Hepinize iyi dinlemeler. Selamun aleyküm. Tekirdağ Çorlu'dan sizlere ulaşıyorum. Babam tır şoförlüğü yapmaktaydı. Küçüklükten beri onunla beraber yolculuk yapardım. Babam beni temelden yetiştirmek istiyordu. Allah'a şükür kendi tırımız vardı. Babam da açıkçası birikimini yapmış, işleri bana bırakmak istiyordu. Yollara epeyce bir hakimdim. Geceleri ehliyetim olmadığı halde boş yollarda ben kullanırdım. Bu sayede tecrübe iyiden iyi de ediniyordum. O günün sabahı malı teslim ettikten sonra başka bir işe girişmeden eve geldik. Artık on sekizime girmeme üç gün kalmıştı. Direkt ehliyet almamız gerektiğini babam söylüyordu. Bu konudaki ısrarını da bir türlü anlamıyordum. Aradan iki ay kadar bir zaman geçmişti. Artık ben de ehliyetli biriydim. Babamın yanında stajyer gibi eğitim görmeye devam ediyordum. Zaten tır kullanmak öyle basit bir konu değildi. Ayrıca bunun için başka ehliyet ve eğitimler almak gerekiyordu. Bu esnada okulum bitmişti. Üniversite düşünmediğim için de bir işe girmiştim. Kendi kendimi geçindiriyordum. Çalışmak hiç kolay bir durum değildi. İşten bir hafta kadar izin alıp uzun zaman sonra ben de sefere çıktım. Babamla muhabbet ede ede gidiyorduk. Çok uykum geldi evlat. Geç kullan. Ben yanında uyuyayım biraz. Özlemişsindir zaten. Bayağıdır kullanmıyordum. İyi olur. Geç dinlensen dememle direksiyon başına ben geçtim. Gece zaten bana ayrı bir keyif, huzur veriyordu. Yine köy yollarında ilerlerken gözüm sola doğru kayıyordu. Dikkatim dağınık değildi. Bundan emindim. Ama bir şey beni oraya doğru çekiyordu. İçimde ansızın ürperti yeşerdi. Artık aradan seneler geçmiş, yirmi altı yaşlarında bir adamdım. Koskoca adam babasına içimde bir korku var diyemezdi ya.
Yoluma devam ederken yolun kenarından bir yaşlı kadın gördüm. Ona doğru odaklanmıştım. Gözlerimi ondan resmen alamıyordum. O yaşlı teyze kendini epeyce bir yolun ortasına doğru atmıştı. Freni ayağımla yoklasam da tırın frenleri tutmuyordu. O an yüksek bir sesle "Baba baba uyan, tırın frenleri tutmuyor, kadına çarpacağız" dememle babam sıçrayarak gözlerini açtı. Yola baktığında kimseler yok ya, ne kadını oğlum dedi. Ben ise o kadını gözlerinin içine bakarak çiğnemiştim. Gözlerim dolu şekilde besmele çekip frene dokunmamla tırı kenara çektim. Elim ayağım titriyordu. Resmen psikolojim bozulmuştu. Tırdan inip babam elime yüzüme şişeden su döktü. Az da olsa kendimi toparlamıştım. Israrla geri dönüp bu gördüğümün hayal mi gerçek mi olduğunu merak ediyordum. Uzun ısrarın sonunda tırı çevirip olayı yaşadığım yere döndük. Orada hiçbir şey yoktu. Bu gördüklerim neyin nesiydi deyip sinirden kendimi yiyordum. Babam omzuma dokunup "Oğlum, buralar köylük ıssız yerler. Gece geç saatlerde zaten varlıklar ıssız orman gibi yerlerde olurlar. Kendini toparla. Belli ki sana görünmüşler. İyi ki telaş yapıp tırı yolun kenarına sürmedin. Verilmiş sadakamız varmış. Buna şükür." Deyip sen geç, yanda toparla biraz, uyu. Ben yola devam ederim dedi. Zaten yola devam edecek halde değildim. Tıra binip yola tekrardan koyulduk. Bir saatin sonunda uykuya dalmıştım. Rüyamda o yaşlı teyze vardı. Sen beni öldürdün deyip duruyordu. O an yanına bir tane de yaşlı silüet geldi. Sen bizden birini öldürdün. Artık sana bu dünyada rahat yok. Yaşayacaklarından sen kendin sorumlusun deyip gırtlağıma yapıştı. Ben rüya mı gerçek mi olduğunu bile anlamıyordum. Her şey öyle bir gerçekçiydi ki uyurken bağırınıp elimle kendi boğazımı sıkıyormuşum. Babam besmelelerle, dualarla zor da olsa beni uyandırıp kendime getirdi. "Oğlum ne yapıyorsun, kendine gel" dedi. Ben de ona hemen gördüğüm rüyayı anlattım.
O yaşadığın olayın etkisinde olabilirsin oğlum. Eğer bir musallat gibi durum varsa zaten o kendini belli eder. Şu teslimatı ele bir gerçekleştirelim. O durumda devam ederse hocalara başvururuz. Onlar elbet bu konulara hakimdirler. Sabahın olmasıyla biraz daha iyiydim. Bir benzinlik kenarındaki restoranda kahvaltımızı ettik. Yüzüme renk gelmişti. Zaten az bir yolumuz vardı. Babam, oğlum sen geç kullan. Gece yolculuğunu ben yaparım. Şimdi sen pek iyi değilsin. Haklısın. Gece uzun zaman artık kullanamam. Olayın etkisinden çıkmam baya bir zaman alacaktı. Besmele ile tırı çalıştırıp malı gideceği yere götürdüm. İşleri toparladıktan sonra başka bir sevkiyat için yakındaki bir ilçeye gidecektik. Yolculuk boyunca Allah'a şükür bir olay yaşamadım. Akşam babam yolculuğu sürdürürken aynı silüetteki kadını tekrardan gördüm. Elini kaldırdığı an tır aniden yavaşlamaya başlamıştı. Babam gaza yüklendiği halde yavaşlıyorduk. İyice durduğumuz an ormanın etrafından siyah varlıklar çıkmaya başladılar. Etrafımızı çok sayıda irili ufaklı varlıklar sardılar. Biz her ne kadar besmele çeksek de yolumuza devam edemiyorduk. Bize hepsi birden taş atmaya başladılar. Biz dualar bağırarak okuyorduk. Sanırım bu yüzden yanımıza gelemiyorlardı. Taşın yanı sıra ölü kedi, tavuk gibi şeyler de atıyorlardı. Onları gördüğüm gibi rahatsızlanıp kusmaya başladım. Durumun epeyce bir kötü olmuştu. O şekilde bizi birkaç saat taşladılar. Sabahın olmasıyla bizi bırakmışlardı. Bitkin şekilde inip tırın haline baktık. Öyle çok bize saldırmışlardı ki bazı kanat yerlerinde çöküntüler vardı. Boya namına bir şey kalmamıştı. Bu yüzden ilk de hayvan pisliklerini, cesetlerini toparlayıp tırın içini temizleyip direkt bir kaportacıya gittik. Adam bu halde görünce "Hayırdır böyle birader, saldırıya mı uğradınız?"
Saldırı hem de ne saldırı. Ama anlatsam gülersin. Boş ver usta. Hele sen şu olayı bana anlat bakalım. Biz buralıyız. Burada değişik olaylar zaten yaşanır. Sen anlat hadi. Tamam usta. Mal getirirken orman yolunda bir yaşlı kadın çıkmış. Benim oğlan frene bastığı halde tır durmamış ve onu ezmiş. Geri dönüp baksak da böyle bir olay yaşanmamış gibiydi. O geceden beri olaylar, sorunlar yaşıyoruz. Bir günü oğlan uyurken kendi kendinin boğazını sıkıyordu. Dün akşam gene bizi taşa tuttular. Sabaha kadar dualar okuduk. Bağırarak. Bu yüzden de sanırım sokulamadılar. Canımızı kurtardık. Anladım. Siz burada soluklanın. Ben size birer çay söyleyeyim. Sizin işi ben çözerim. Bir tanıdık Üttam hocamız var. O ne olduğunu bakar öğrenir. Biz çaresiz şekilde kafa salladık. Bir saat kadar zaman geçtikten sonra hoca ile beraber geldiler. Ona yol esnasında olan biteni anlatmış zaten. Hoca geldiği gibi bu gece üçüncü geceniz. Daha kötü. Ölüme kadar gidebilecek bir durumla yüz yüze kalabilirsiniz. O yüzden bu durumu hemen çözeceğiz Allah'ın izniyle. Gecenin olmasıyla beraber hocanın evine gittik. Hoca hoş kokulu tütsüler yaktı. İçeride ritüeller yaptı. İçeriden beni çağırıp onlar sana oyun yapmışlar. Bu cinler genelde oyun yapar ve olmuş gibi gösterip insanı suçlu hissettirirler. Psikolojisiyle oynarlar. Bu kabile üç günde sonuca odaklanır ve insanın ruh sağlığını bozarak öldürürler. Siz yine de şanslısınız. Allah'a şükür bana denk geldiniz. Eğer bu tür olaylara inanmayıp cahilce davransanız, yardım almasanız belki de bu gece son geceniz olabilirdi. Benim cinlerim bu durumu çözdü. Bir daha size görükmezler. Şimdi sana bir muska hazırlayacağım.
Hocanın sayesinde bir daha da böyle durum yaşamadım. O zamandan beri verdiği muskayı da hep boynumda taşıdım. Bana muskayı verdiğinde ona nasıl teşekkür ederiz gibisinden laflar söylesem de hiçbir şekilde istemedi. Allah ondan binlerce kez razı olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yaşanmış paranormal hikayemizin sonuna geldik. Bu tür hikayelerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açarak beni destekleyebilirsiniz. Hepinize saygılar, sevgiler.